Konuştun mu Ayşe'yle?
Konuşmaya çalıştım ama telefonlarımı açmadı.
Öyle mi? Ha, demek o da ha? Demek Ayşe de nankör çıktı ha?
Yok öyle değil de işte şoku atlatamadı ya herhalde.
Ne şoku ya, ne şoku? Ben onca yıl bunların arkasında durmadım mı? Ayşe gelinin bile değilken onu koruyup kollamadım mı? Ne şoku?
Tabii zaten o da söyledi. Ben dedi Muhsin babaya böyle bir şey konduramıyorum dedi. Ama...
Ah! Ama demeyecek. Ama demeyecek. Babaya ama denmez. Diyecek ki babacığım gel otur. Şu işin aslı astarı nedir diyecek, soracak.
Peki ben konuştuğumuzda ona söylerim.
Konuşmayacaksın.
Nasıl?
Gel benimle. Gel şuraya otur. Şimdi hepiniz beni dinleyin. Dün gece yaşananlara hepiniz şahit oldunuz. Dün gece ailemize çirkin bir saldırı düzenlendi. Aşağılandık, hakarete uğradık, hor görüldük.
Ya babacığım.
Kesme sözümü.
Samet kesmesene babanın sözünü. Aa, buyurun babacığım, biz sizi dinliyoruz.
Kerem'le birlikte anlatmaya çalıştık ama dinlemediler. Değil mi Kerem?
Tam öyle gibi de olmadı.
Kerem!
Öyle oldu.
Heh, Muhsin babalarını, Muhsin amcalarını, bunca yıl onlara destek olmuş insanı anlamadan, dinlemeden yargıladılar. Gelip özür dilemeyecekler belli. Ha, şimdi bu durumda beni bir karar almaya zorladı. Gelip özür dilemedikleri sürece ben de onları affetmiyorum. İşte bu kadar.
Babacığım haklısın tabii ki de. Kendini bir de onların yerine mi koysan acaba?
Koyuyorum ulan koyuyorum. İnsan bir dinler, bir düşünür. Bunca yıl onlara destek olmuş bir adam böyle bir şey yapar mı diye bir düşünür. Ya bal gibi bir adamı bile delirttiler ya. Onlar deliyse ben onlardan daha deliyim. Kapıyı vurup çekip giden, bizi dinlemeyen insanları biz de dinlemeyeceğiz. Bitmiştir o kadar. Hadi buyurun, afiyet olsun.
Helal olsun sana. Aslan yürekli kardeşim benim. Babam yaşasaydı seninle gurur duyardı.
Sağ ol abi.
Sen Özkayalıların bir kızı olduğunu dün gece ispatladın. O yiğiterleri bıraktın, ailenin yanında oldun.
Abi ben yapmam gerekeni yaptım. Çıktım geldim işte.
Aferin sana. İşte hep böyle güçlü, hep böyle dik, hep böyle mağrur olacaksın. Onlar babamızı ezmişler. Ama sen onları ailemize ezdirmeyeceksin. Duydunuz mu beni?
Duyduk oğlum, dibimizde söyledin ya.
Bundan sonra yiğiterlerle hiçbir işiniz olmayacak. Bütün ilişkinizi keseceksiniz.
Ya ben çalışıyorum onlarla.
Çalışmayacaksın.
Ya ben de Yelda'yla görüşüyordum.
Görüşmeyeceksin.
Ben Kerem abiyi seviyorum baba.
Sevmeyeceksin.
Ya Rıza'cığım bir küçük abartmıyor mu acaba ya? Sonuçta yani yalanı babası söylemiş değil mi? Çocuğun ne günahı var? Şuncacık çocuk.
Yenge, nasıl babası bir tek yalan söyleyeyim? Kerem de yalan söyledi. Bildiği şeyi sakladı benden, öyle şey mi olur? Yalancı.
Deme öyle ya. Benim canım eniştem yapmaz öyle şey.
Ay hem de ne yani? En büyük ayıbı da yalan olsun be gülüm. Ne olacak ki?
Uzatmayın. Görüşmeyeceksiniz dedim, görüşmeyeceksiniz. İşte o kadar. Bak sözümden çıkan olursa onu bu aileden saymam ona göre ha. Helal sana bacım. Şu kızı örnek alın, şu kızı.
Canım eniştem ne yapıyor şimdi acaba?
Ayşe kokuyor. Ayşe burada mı?
Ayşe Hanım gelmedi Kerem Bey.
Nasıl gelmedi? Kokusunu alıyorum kızın. Aa. Neye benzediğini buldum. Demek ki nergis çiçeği gibi kokuyormuş.
Kerem Bey beğendiyseniz alabilirsiniz.
Beğendim. Aldım.
Yani en çok da neye kızıyorum biliyor musun? Kendime kızıyorum. Bizimkilerin yanında böyle dimdik, ayakta güçlü duruyorum ama böyle her an sanki elimi masaya vuracakmışım gibi. Ama öyle değil işte. Safım ben. Vallahi bak safım.
Güzelim sen kendine biraz fazla mı yükleniyorsun acaba? Ya Kerem'i dinlesen belki başka bir şey diyecekti çocuk.
Yok Gonca yok. Kendime fazla yüklenmiyorum. Ben gerçekten safım. Her şeye o kadar çabuk inandım ki hiçbir şey görmedim. Ya insan gözünün önündekileri görmez mi? Al görmedim işte. Görmemişim yani.
Biz şu an Kerem'den mi bahsediyoruz? Sanki ben böyle bir sohbetin ucunu mu kaçırdım? Ne oldu?
Kerem'den, benden, bizim aşkımızdan, bizden, evliliğimizden, yaşadığımız her şeyden bahsediyorum. İşte bir şey gerçek olamayacak kadar güzelse gerçek değildir.
Ya, genç kız bir gün beyaz atlı prensiyle karşılaşır ve...
Masal gibi değil mi? Ama bizimki masal değil işte, gerçek. Ama güzel değil.
Tamam bak sen kendini üzme böyle, tamam mı? Yani hayat bu. Bazen öyle oluyor, bazen böyle oluyor. Ama sonunda her şey iyi olacak, tamam mı?
Yani.
Benim gitmem lazım. Malum mesai, iş. Bak sen de böyle evde üzüp durma kendini. Film izle, dizilere bak, kitap oku, müzik dinle, yürüyüş yap, tamam mı?
Tamam tamam, sen beni merak etme. Bana bak Gonca. O Kerem beni sorarsa, benimle ilgili senden bilgi almaya çalışırsa hiçbir şey söylemiyorsun, tamam mı?
Merak etme, o beni şirkette asla göremeyecek, köşe bucak kaçacağım ondan.
Hadi gel.
Mesaj falan da mı atmadı? Ya ben ne kadar iyi kalpli bir adamım ya. Görüyor musun? Bak mesaj dedim kesin o attı. <laughs>
Kerem, hala senden telefon bekliyorum. Karınla konuştun mu? Mahkemede hakime ne diyeceğiz?
Biz kimden bekliyoruz, bize kim mesaj atıyor? Onca işin içinde mahkeme günü gelmiş.
Ay bir de o iş var değil mi? Ben şahit olmam bro, söyleyeyim.
Şahitlik bir durum yok zaten. Gideceğiz, söyleyeceğiz. Birbirimizi seviyoruz, vazgeçtik diyeceğiz de işte ben bunu tek başıma söyleyemem.
Abi ikna etmek lazım hemen. Ama sen mesaj falan da atma zaten. Şimdi Rıza abi bilenmiştir. Darlıyordur bayağı şeyi. Aman diyeyim abi basar falan buraya uğraşmayalım.
Yo ben basmasında falan değilim de şimdi hırlaşmayalım. Böyle bir arbede falan olursa aile içi bağlarımızı zedeleyebilir bu.
Aile içi bağları. Ne aile bağı bro? Dün akşam adam evi yakıyordu. Bütün aileyi yakıyordu.
Öyle yapıyordu değil mi? Var ya o şimdi Ayşe'yi de dolduruyordur ha.
Yapıyordur.
Yok ama ben buna izin veremem. Rıza'dan da korkmuyorum. Bekleyemeyeceğim.
Sen korkmuyorsun Burcu ama ben korkuyorum. Adamın şiddeti hedefinden çok sağına soluna çarpıyor. Vallahi arada kaynayacağım diye korkuyorum kardeşim. Aman diyeyim bro, vallahi bak Rıza abi üstümüze salma ya.
Zaten şimdi rızalık bir durumumuz yok. Benim öncelikli olarak Ayşe ile konuşmam lazım ama nasıl konuşacağım? Telefonlarımı açmıyor. Açtığı zaman da yüzüme kapatıyor. Şimdi sinirli olduğu için tabii... Bir dakika, ben aradığım için açmıyor ama başkası ararsa
Ha.
bir fikrim var.
Hadi bakalım başımıza ne gelecek?
Bütün dosyalar burada.
Merhaba Gonca.
Seninle konuşmaya iznim yok. Gidiyorum buradan. Ama beni tuzağa düşürdünüz. Olmaz ki böyle.
Gel otur şöyle. Bütün gün beni atlatmaya çalıştığının farkındayım. Ama işte ne yaparsın? Şirket benim. Patron da benim. <laughs> İstediğim çalışanımı istediğim yere getirtme gücüm var. Hileyle de olsa.
Getirtir.
Bir şey isteyeceğin bir insanla konuşurken birazcık daha tatlı dilli mi olsan acaba?
Haklısın ya. Ya bu ayrılık işleri beni biraz değiştirdi. Sen yardım etsene.
Tamam, tamam. Ne yapayım, ne yapayım da yine günü kurtarayım. Söyleyin, of.
Aslında çok basit bir şey. Ayşe'yi arayacaksın. Benim telefonlarımı hiç açmıyor.
Hadi be Gonca.
Tamam, arıyorum. Ne diyeyim?
Ben sana söyleyeceğim diyeceklerini.
Efendim Gonca?
Alo Ayşe'cim nasılsın?
Gonca az önce konuştuk. Evdeydin.
Evet biliyorum ama ben yine de merak ettim. Öyle bir arayayım dedim. Nasılsın, iyi misin, neler oluyor? Kerem'i özledin mi, pişman mısın?
Hmm. Özlemez miyim kızım ya? Öldüm hasretinden. Öldüm öldüm dedim. Gonca sen şu telefonu bir Kerem'e verir misin?
Tamam. Seni istiyor.
Benim işte nasıl anladı burada olduğumu? Alo Ayşe sevgilim. Alo. Alo Ayşe.
Of Kerem, of yalan söyledin, şu başımıza gelenlere bak. Oh olsun sana. Öyle kala kalırsın işte telefonun ucunda. Sesini de nasıl özlemişim. Ay sevgilim diyor.
Kapatmış.
Abi sen beni dinle. Çok üstüne gitme. Çok kurcalarsan bu iş patlayabilir.
Yani nasıl oldu bilmiyorum. Volkan'a katılıyorum. Üstüne gitme bence.
Ha, tek başına Ayşe'nin üzerine gidebileceksen sen yine de git. Ama Rıza abi faktörünü unutmayalım. O patlarsa hepimiz yanarız.
Hiç kendinizi yormayın. Ben kafaya koydum. Ayşe bir şekilde beni dinleyecek. Ben bir yolunu bulacağım.
Bak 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 bak. Sen bunu seversin ha.
İstemiyorum abi ya, zorlayıp durma, yemeyeceğim.
İyi, iyi, tamam. Yeme. <laughs> Bak Ayşe, bir dinle lan şu adamı. Bir kere dinle kızım ya.
Abi sana inanamıyorum bak gerçekten. Tamam Rıza abim gibi yapma. O kadar abartma durumu ama sen niye şu anda Ayşecik Luna Park'ta gibi davranıyorsun? Ha, sorarım sana. Bir gülmediğin eksik duruma ya.
Yengem sen bu kadar larç olmasan mı sonuçta eski playboy karısısın?
O ne demek? Ha? O ne demek?
Yani aportta bekleyen bir sürü kız var diyorum. Ya da şöyle söyleyeyim, yolunu gözleyenler vardır. Sen böyle boş bırakırsan.
Ha, ben o yolunu gözleyenleri ne yaparım biliyor musun? Onların gözlerini böyle kaşıkla oyarım. Kim kimi bekliyormuş, kim kimi... Oyarım ben hepsini ya.
Ya kızım, sen var ya sen bizim bu çamurlu sokaklarda külçe altın buldun ya.
Ne?
Hı, ama ne yapıyorsun? Atıyorsun sokağa. Şimdi başka biri bulacak o altını. Sonra sen ne yapacaksın? Oturup arkasından ağlayacaksın. Ki ben dün geceden beri ağlıyorum. Düzeldim sandım.
Erkek milletini bu kadar boşlamaya gelmez. Hele Kerem gibisini hiç bak. Arkandan bir ağlar, iki ağlar. Üçüncüde bir bakmışsın kendini ağlayacak bir omuz bulmuş, ona yaslanmış ağlarken o omzun sahibi Kerem'in o geniş omuzlarına yaslanmış. Böyle Kerem'e meril meril bakıyor olur.
Hele bir yapsın. Öyle bir şey hele bir yapsın. Onu boşarım. Duydunuz mu? Ben Kerem'i boşarım.
Hayır, hayır, hayır ya. Olmayacak öyle bir şey. Ben şöyle konuşup Ağlatmayın beni ya.
Ya bu çocuk bir tane bildiği şeyi söylemedi sana diye bütün bu paylaştığınız güzellikleri unutacaksın mı ya?
Hiç.
Sen evden geldiğinde burada kapının önünde yattığını günlerce unutacak mısın? Anasına diklendiğini, seni baş tacı ettiğini unutacaksın mı ya?
Unutacağım. Unutacağım yenge. Kimler kimleri unutmuş. Ben bir kere mi unutamayayım? Unuturum gider. Ha neyini unutamayacağım ki sen? Unutulmayacak neyi var? Güzel gözlerimi, yakışıklı gözlerimi neyini unutmayayım yani?
Bak senin dilin böyle söylüyor ama için böyle değil.
Öyle öyle hadi. Kafamı karıştırma hadi kalk. Hadi kalkın gidin.
Boş ver tamam. Gel. Tatlı yiyelim, tatlı bir daha konuşalım.
Ya istemiyorum tatlıyı falan da al götür ya.
Ben vermiyorum zaten. Hadi be.
Tamam bağırma.
Yapar mı? Yapmaz. Kerem böyle bir şey yapmaz. O geniş omuzlarını kimseye yatırmaz. Yapar mı?
Ah be Ayşe ya. Sen organlarını bağışlattın da kalbini mi aldırdın kızım ya? Hadi eniştemi görünce midemde kelebekler uçuşuyordu. Ne oldu? O kelebekleri mi ilaçlattın? Onları mı ilaçlattın yani?
Ya yengem sen merak etme ya. Umut var diyorum ben. Bak bunun ağzı istediğini söylesin. Ben onun gönlünün sesini duyuyorum, sesini. Kerem'i bir kere görse böyle hemen boynuna sarılacak diye böyle odalara kapatıyor işte kendini.
İnşallah sen haklısındır yenge ya.
Ya yengem biz bunları buluşturup barıştıracağız. Sen bana güven ya.
İnşallah.
Heh.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bahçe midir? Pirinç tarlası mıdır belli değil. Bu evde de kimsenin aklına gelmez. Bu mevsimde fıskiyeler niye açık diye. Haber verin. Belediyeye tankerlerini göndersin, su bassın bahçeye. O da etmezse itfaiye arayın. Yangın aralarından su bassın. Poseidon'u da haber verin gelsin burada balık tutsun. Canan! Bu nedir ya? Bütün bahçe çamur içinde, her tarafım çamur içinde kaldı. Her yanım çamur içinde.
Aa, ben hemen gidip baktırıyorum Muhsin Bey. Hemen gidip baktıracağım.
Baktırma efendim. Ben söyleyince mi kıymete biliyor? Baktırma istemem.
Ah babacığım, babacığım.
Yani dün gece ben de bir saat uyuduysam iki gözüm önüme aksın. Hani o aile var ya, ben onların isimlerini bile vermek istemiyorum. Onları siz affetseniz ben affetmeyeceğim artık. Babacığım, Ben sizi ilk gelininiz olarak öz babamdan daha öz baba bildim. Ben biliyorum siz de beni öz kızınız gibi biliyorsunuz. Hani siz bu konuda böyle konuşmak isterseniz...
Ha kızım siz de iyice beni kıt bellediniz. Ben senin niyetini anlamıyor muyum? Ben senin niyetini bilmiyor muyum?
Ay Muhsin!
Ne?
Yani anlıyorsunuzdur tabii.
Bak sana bir fırsat veriyorum. İyi insan olman için sana fırsat veriyorum. Kendi ağzınla söyleyeceksin. Ayşe bu evden gitti, meydan bana kaldı, zil takıp oynuyorum diye. Söyle, kendi ağzınla söyle.
Yok ben...
Ne?
Muhsin!
Ne? Sen ne yapıyorsun orada be?
Sen ne diyorsun kıza Muhsin? Ne söylüyorsun?
Ne diyecektim? Roket mühendisi mi diyecektim? Senin gibi arkasından fısır fısır konuşunca mı iyi oluyor yani? Sen beni eleştireceğine kendine bak be. Bir şey söyleyince duruşunu bozmamak için fikrini söylerken bile 40 kere düşünüyorsun. Söyleme sen bana bir şey.
Ha, Hülya'yı ağlattın yetmedi, Samet'i ağlattın yetmedi. Şimdi beni ağlat Muhsin öyle mi? Ağlat rahatla Muhsin sen rahatla.
Ağlasın efendim ağlasın. Karısına laf söylenir zırıl zırıl ağlar. Yok efendim sincapla kavga eder ağlar. Yok efendim karısının boyasının rengi aktı ağlar. Böyle adam mı olur be? Laf söyleyince ağlanır mıymış? İyice ipliğe döndü bu da. Ağlarsa ağlasın be. La siz de koymuşsunuz bunu kaldırım taşı gibi önüme. Bir bahçemin keyfini çıkaramıyorum ya. Şuraya bak. Her şey rezil olmuş.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?